Herkese selam. Hepiniz yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle çorba bağımlısı ünvanı nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar göstermeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Görevler diyelim. Başarımlar, taca tıklayalım. Benimki aşağıda olacak. Beleş çorba. Evet, ya bu değil özlerim. Çorba bağımlısı, evet. Diyor ki platin kadem ve üzerinde şu yöntemlerle bir klasik tekli maç kazan. bir. Taarruz tüfeğiyle. iki. H hafif makineliyle. Arkadaşlar bu H nokta makinalı Uzi U M P keskin nişancıyla, pompayla, bu hafif makinalı ise D P ve M iki yüz kırk dokuz oluyor. Tabancayla, arbaletle, yakın dövüşte, patlayıcıyla ve araçla. Bunları yapınca çorbacı ünvanını alıyoruz. Arkadaşlar benim nasıl yaptığımı izleyip görelim.
Evet arkadaşlar, son görevi de yaptık. Bakalım olmuş mu? Hadi, hadi bakalım. Ve oldu. Evet, aldık be. Eninde sonunda aldık. Şimdi incele diyelim. Bir saniye, evet. Şimdi tıklayalım. Hadi bakalım. Allah, yanlış yere tıkladım şimdi. Evet, aldın. Evet arkadaşlar, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ünvan kazandın dedi. Çok sağ ol. Şimdi değiştirelim bir silah uzmanına. Bir saniye. Evet, düzenle diyelim. Ünvan. Çorbacı ünvanı gelmiş. Kullan diyelim. Hadi bir saniye, niye gözükmedi? Bir dakika, çıkıp yeniden yapalım. Evet, şimdi oldu. Arkadaşlar, siz de benim yaptığım gibi yaparsanız ünvanı alırsınız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.